Bugün sizlerle birlikte çark çeviriyoruz. Takım işte. Birinci bölüm. Neyse bakalım hangisi gelecek. Seçenekler ise işte bunlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Çaykur Rizespor. Şimdi döndürüyorum. Allah'ım bakalım. İnşallah Çaykur Rizespor, Fenerbahçe. Oo! Adamımız gelmiş. Oy gelmiş. Şimdi bunu değiştireceğim. Bir dakika. Bir durun. Şimdi. Evet yaptım, bu kadar değil. İşte edit yap, oyun oyna, Kaan'a bir şey yaz. 10 kere Ronaldo de. Döndürdüm, bakalım ne gelecek. Bakalım bakalım bakalım. Tamam kardeşim, tamam. Yapıyoruz şimdi onu. Hadi lan açıl lan. Önceden bir şey yazmıştım. Oğlum kaç kere aramış lan beni. <laughs> Bu ne lan? Oğlum beni kaç kere aramış. Bu ne Allah'ını seversem ya. <laughs> Evet. Evet. Ne yazak? Ben dur. Aha, bir şey yazıyor.
Oğlum sen rezil olacaksın zaten. Zaten okullar açıldı zaten.
Bu ne lan, ne anlatıyorsun?
Ne yapayım?
Sen de varsın ha. Bakalım ne diyecek. Bunu benden sileyim de annem görmesin. Sil benden. Okey. Aha, bir şey atıyor. Oğlum ben hemen bir şey atınca bunu basmayacağım zaten. Neyse ben gidiyorum. <laughs> Ne oldu oğlum ya?
Aha, go go go. Tamam, bunu geçti. Lan. Sen bir çark çevirme yapıyoruz burada. Lan ne ara silindiniz? Evet, şimdi 10 kere Ronaldo de. Nasıl seçtik? Oyun oyna. Edit yap. Evet. Video devam ya. Şimdi döndürdük. Bakalım ne gelecek. Lan ne geldi lan? Oğlum bunu çekin. Ne gel? Kazanan edit yap. Evet <laughs> tamam. Ne orada gösteriyor muymuş? Yahu. Edit yap sil. Tamam, şimdi size edit yapacağız. <laughs> Edit nasıl yapacağımı göreceksiniz. Bu arada ben artık her gün saat 15.00 saat 10. Lan nasıl internet yok? He, video çekerken olmuyor galiba. Lan bakıyorum. Bakalım. O ne? Ne geldi? Bu şablonu yeniden etkileşim kurun. Bu ne? Roblox ne alaka lan? Hayda Allah'ım ya. Mesela ya. Ama sadece bir tane edit yapacağım. Öyle çok kez değil. Bak şarjım az. Sürekli de şarjım az olunca video çekiyorum.
Aha, bu olur. <laughs> Evet, bu olur, evet. Oy adamım. Kullan hemen kardeşim. Hays. İlla fotoğraf. Tamam lan, ben yaparız bitti. Pardon. Gumball'ı koysak. Ha. Yo, bu olmaz. Bence ben videoyu durdurayım. Böyle olmuyor. <laughs> Evet. Evet, şu anda yaptım. Dışarı tamam. Dışarı. Tamam, yavaşça doluyor. Tamam, edit yap dediniz, editi yaptık. Sildik onu da. Bakalım hangisi gelecek. Oyun oynayayım mı yoksa 10 kere Ronaldo de. 10 kere Ronaldo de çok kolay. Yani 100 bin, 50 bin, 100 bin kere diyemem. Canlı yayın açamam. Bitti de. Tamam şimdi. Tamam, geri dönelim. Döndür bakayım ne gelecek. Çekilir misiniz? Evet, en kolayı geldi. Ronaldo, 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 Ronaldo. Bu arada ben kendimi de sayıyorum. Neyse, 4'teydim. Ronaldo, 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 Ronaldo. Aa! Aynen. Evet.
Aynen bada bayın. Tamam, oyun oyna. Scope bastı. Aa. Ha. Ha. Şarjım bitecek. Bitecek de bitecek.
Emir.
Ne?
Dondurma çekmemişim, yemeyeceğim.
Yok.
Niye?
Ya şu anda bir işim vardı.
Ha, biraz olsun o zaman. Az önce çıkardım. Şimdi yesem tamam mı?
Biraz bekleteceğiz sizi. Dur ya. Tamam, geldik. Şarjım azalıyor. Annemin böyle hala. Oyna. Oyna. Bas. Demeseydi beta. Ben oyna. Ben oğlum çok donuyor. Nerede? O değil mi? He, o anlayın. Anın. Yeminle kafayı sıyıracağım ha. <laughs> Sanırım video bu kadardır. Düzgün oyun oynayamadığım için video kadardır. Lan. <laughs> Kafayı sıyıracağım. Çık.